Nereye gidiyorsun abi? Nereye gidiyorsun?
İçeri gidiyorum.
Hangisinde çalışıyorsun? Hangi firmada çalışıyorsun?
Dış cephe. Sinan Yarışma.
Tamam. Mimaray'da mısın yani? Hangi bina olarak çalışıyorsun?
Mimarı.
Tamam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Güzel ülkemin güzel insanları. Like atmayı, abone olmayı unutmayalım gençler. Haydi gençler. Haydi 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 haydi. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz. Arkadaşlar yorumlara gelelim. Sohbet edelim arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba. Arkadaşlar yorumlara gelelim. Güzel ülkem güzel insanları sohbet edelim. Merhaba arkadaşlar. Hatay'dan kucak dolusu sevgiler, saygılar. Arkadaşlar like atalım, abone olalım. Arkadaşlar like atalım, abone olalım. Merhaba arkadaşlar, merhaba, merhaba, merhaba. Nasılsınız acaba? 5100. 5100 mark. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Elektrik var. Abo. Of. Merhaba arkadaşlar. Merhaba, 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 merhaba. Ses ver buraya. Ses ver, ses ver. Bakın arkadaşlar bu yanmaz yalıtım. Sıcak soğuk yalıtımı. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kimler burada? Kimler burada? Kimler burada? Nasılsınız arkadaşlar, dostlar? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Sohbete gelelim, like atan kişi. Sohbete gel. Hoş geldin, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar depremden sonra yapılan TOKİ evleri bunlar. Sokakları görüyorsunuz. Sohbete gelin, like atan kişi. Lütfen abone olalım, like atalım.
Arkadaşlar lütfen abone olalım, like atalım. Batuhan hoş geldin Batuhan. Arkadaşlar abone olalım, like atalım. Depremle ilgili sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hatay'dan kucak dolusu sevgiler, saygılar herkese. Sevgi hoş geldin. Batuhan, Türkçeyi normalce yazar mısın? Hoş geldiniz. Gamze hoş geldin. Aleykümselam. Gamze Bayram hoş geldin. Abone değilsen abone olur musun lütfen? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sohbete gelelim. Çatı sohbete gelelim. Depremle ilgili sormak istediğiniz bir şey var mı? Gamze nerelisin? Sevgi yine kendi çapında eğleniyor. Bize yakınmış. Depremde çok bir şey oldu mu Adana'da? Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çatı sohbete gel çatı. Çatı sohbete gel kanka. Bu Hatay'ın hiçbir şey kalmadı Gamze, her yer yıkıldı. Bu akşam mı? Hissetmedim. Bu akşam erkenden uyudum. Görüyorum Sevgi. Eğleniyorsun. Eğlen. Abone ol, like at. Eğlenme istiyorsun. Demek ki Sevgi sen misin? Bir tane daha Sevgi vardı. O sensin büyük ihtimal. Eğlen. Güzel sözler yaz. Eğlen. Metin abi hoş geldin. 20 yaşındaki Sevgi sensin değil mi? Eğleniyorsan eğlen. Ama kötü söz kullanmadan eğlen. Oğlum, düzgünce konuş. Gamze hoş geldin. Metin abi hoş geldin. Günaydın, ne yapıyorsun? Metin abi çatıyı gördün mü? İyiyim abi, iyi olmaya çalışıyorum. Bak çatıda 18 kişi var. Sayende düzeldi abi. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar lütfen yorum yazalım. Lütfen abone olalım.
Nerede deprem oldu? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Tamam, abone olduysan abone ol. Açayım orayı. Ya. Arkadaşlar geliyorum. Halletmem gereken işler var.